Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan. Bugün yine çok çılgın ve gizli bir video yapacağız. Şimdi Fethiye Kayaköy'e geldik. Gecenin bir vakti Kayaköy'e gizlice gireceğiz ve içerideki terk edilmiş evlerin tarihini sizlere anlatacağız. Fakat dışarıda köpekler var. İnanılmaz havlular. Arabada başlattık. Tabii ki de yanımızda kim var?
Ben Ramlu.
Şöyle hoş geldin yine kanalımıza.
Hoş bulduk.
Abi gizemli videolarda sensin.
Evet.
Şimdi birazdan ineceğiz.
Hı hı.
Tehlikesini biliyorsun. Çok gizli operasyonumuz var.
Evet.
Hazırsan başlayalım.
Evet başlayalım. Ben çok şeyi merak ediyorum. Kiliseleri.
Kiliseler var.
Onları merak ediyorum.
Terk edilmiş evler var. Bu Kayaköy çok gizli ve değişik bir yer.
Çok büyük.
Çok büyük bir yer.
Çok büyük. Ha.
Hadi abi.
Hızlıca dalalım.
Operasyon başlıyor. Sen devam et. Bunlar bizi yer ha. Oha! Burası görmüş olduğunuz gibi eski bir Rum evi. Baksana içeride ağaç çıkmış. Evin içerisinde ağaç var. Ben bu ev pek hoşuma gitmedi. Köpekler de havlıyor. Şu saati bir gösterelim. Şu an saat 1:16. Sonumuz hayır olsun. Burada iki tane devasa büyük kilise var arkadaşlar. Kiliseleri bulmaya çalışacağız. Buradaki evlerin özelliği birbirlerinin manzarasını asla kapatmıyorlar. Birisi yukarıda, birisi aşağıda, birisi sağda, birisi solda. Bütün pencereden diğer evi görebiliyorsunuz. Rumlar yaşamış. Tabii ki de daha sonra Osmanlılar gelmiş ve burada Rumları kovmuşlar. Ve arkadaşlar buraya yerleşen Türkler burada yaşamaya başlamışlar. Fakat buradaki iklim şartlarına ve buradaki koşullara ayak uyduramayıp taşınmışlar. Ve bu evlerde böyle terk edilip kalmış. Ses gel geliyor abi ya. Sen önden gitsene bir.
Nereden gidelim? Soldan mı?
Nereye geldik? Baksana otlarla kapanmış ev. Bu gizemli köyü yavaş yavaş keşfediyorduk. Rumların evlerine giriyoruz arkadaşlar. Yapılar yıllar geçmesine rağmen hala sağlam. Haç işareti mi o ya? Bir ürperti geliyor mu evlerin içine girdiğinde? Bana böyle bir ürperti geliyormuş gibi. Çok değişik bir his var burada. Hadi öbür tarafa girelim. Oo, bu ne? Tandır mı?
Tuvalet.
Tuvalet mi diyorsun sen buna?
Bak delik var orada.
Hakikaten tuvalet gerçekten. Eskiden biliyorsunuz köylerde arkadaşlar dışarıdaydı tuvalet.
Oo bina büyükmüş ha.
Bir giriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Girme girme. Çukur var aşağıda.
Evet abi burası çökmüş. Aa şuraya çek sağ sağ. Bak. Tut abi. Burada bir baca var. Gördün mü?
Hı.
Baca bile sapasağlam duruyor. İnanılmaz. Sen önden git bu sefer de. Sıra sıra önden gidiyorsun. <laughs> Sıra sıra. Şunu göstermek istiyorum bakın. Bu evlerin bacası ve burada yaşayan insanlar zamanında. Oo, kapısı hala duruyor lan.
Hı?
Kapısının merdiveni hala duruyor. Hafiften de bir yağmur çiseliyor. İyi bir ortam değil burası. Benim hiç içime sinmedi. Bismillahirrahmanirrahim. Şurası işte. Baksana merdiveni bile duruyor abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Peki şu ne? Şu. Şurada bak.
Ne? Boşluk mu?
Boşluk.
Bilmiyorum ki. Şömine diyeceğim, yok.
Yok. Raf gibi böyle he.
Aynen.
Hadi devam edelim. Of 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 of.
Oo, tünele bak.
Kuyu mu?
Kuyu.
Aa. Dur burası çökmesin.
Çöker, sen git.
Şurası ne? Sen burayı fark ettin mi?
Oo, Kilise mi ha bu?
Ha?
Ne?
Şuraya bak. Bura ne abi?
Su gider işte, boru falan takar herhalde.
Nasıl, ne boru takıyorlar ya?
Baca baca, herhalde burada tandır ya.
Aa, gel. Olay ne biliyor musun? Abi bence çatılarda biriken su için bak kanal buradan, delik var. Buradan buraya gidiyor.
Su bu şey deposu.
Su deposu gibi. Aa, adamlar evlerine su deposu inşa etmiş be.
Medeniyetin şeyi ya bu.
Gerçekten çok iyi. Burada da kuyu vardı. Adamlar hemen evinin yanında kuyuları var. Çok akıllıca, çok tasarım harikası bir yer. Bir de evler bazıları büyük, bazıları küçük. Fakirlerle zenginlerin evleri mi acaba? Hafif de bir yağmur yağıyor arkadaşlar, bakın fark ediyorsunuz. Çok korkunç bir atmosfer var burada. Yani şuradan bir selülit geçse ben bayılırım burada.
Etrafımızda yüzlerce ev vardı fakat GoPro'da görünmedikleri için telefonla çekmeye karar verdik.
Ben senin telefonunu çekeyim abi, bu ne? Gündüz gibi yapıyor. Arkadaşlar şu an kiliseye gidiyoruz. Az önce burada böyle bir şey bulduk. Arkadaşlar bu bir tahmin ettiğiniz gibi
Millet şu an yemek yiyordur belki. Niye millet ya?
ama insan değil, hayvan dışkısı. Dikkat edelim, bir şeyler var.
Ne bok meraklısınız ya.
Reis tedbirini al.
Etrafımızdaki terk edilmiş evlerden dolayı önümüzde ne var görmek çok zordu. Dikkatli olmamız gerekiyordu.
Arkadaşlar havanın şu aydınlığına bakın. Arkadaşlar şimdi bulunduğumuz yer böyle bir koridor, görmüş olduğunuz gibi. Burada eskiden bu köyün çocukları, yani Rum çocukları top oynuyordu, koşuşturuyordu. Hani burası tamam terk edilmiş bir köy ama hala hayatta kalmış ve burayı gezerken o atmosferi içinizde hissediyorsunuz. Yukarıda çok güzel evler gördük. Hala yapısı inanılmaz şekilde durmuş. Onların içine gireceğiz şimdi. Birinci Dünya Savaşı'nda bak ta ne kadar eski bak. Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanlar İzmir'e topraklarından hani buraya giriyorlar, tamam mı? Daha sonrasında buradaki yaşayan Rumlar da isteyen istemeyen mecburi bir şekilde Yunanlılara destek amaçlı bayrak asmışlar.
Hı hı.
Yani düşünsene, karşıda Türkler yapıyor, Türkler oturuyor. Bu köydeki insanlar da, Rumlar da Yunanlara destek amaçlı Yunan bayrakları asmışlar. Tabii böyle olunca da bizim Türkler demiş ki bu böyle olmaz reis.
Gidin demiş.
Aynen öyle bir şey olmuş yani, tamam mı? Daha sonrasında ayrılıklar başlamış. Bak gel abi şuraya girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir ilginç bir bilgi daha var. Fethiye'de 1900'lerde mi bir deprem olmuş ve bu depremde Fethiye yerle bir olmuş abi. Her yer yıkılmış, evler harabeye dönmüş ve burada evlerini terk eden Rumların anahtarları bizdeymiş. Burada artık kapı, pencere ne varsa ihtiyacımızdan dolayı yağmalamaya başlamışız. Yani o depremden öncesine kadar Rumlar bize anahtarlarını emanet ederek gitmiş.
Evlerine göze
Aynen. Özel eşyalarını, her şeyini emanet etmişler. Tabii onlar da gelmemiş. Deprem de olmuş. Bizim Türkler de yağmalamaya başlamışlar abi. Ama mecbur kalmışlar. Bir şey ne var biliyor musun abi? Gel bak. Gel. İnternette yazıyor. Abi Fethiye'deki evlerin hepsi yerle bir olurken.
bunlar sapasağlam.
Aynen öyle.
Bu evlerin temeli yok.
Temeli yok değil mi?
Temelsiz sapasağlam kalmışlar.
Aynen öyle, aynen öyle. Rumların taş işçileri inanılmaz bir işçilik çıkarmış burada. Baksana hala sapasağlam yıllardır. Onlardan öğrendiğimiz çok şey varmış hatta. Of, şu karşısı gözüküyor mu ya?
Gözüküyor.
Abi inanılmaz bir atmosfer var. Gezmeye devam ediyoruz. Mustafa abi sen de bir şeyler konuş ya.
Ben senin kadar bilgi sahibi değilim ya.
Abi turist gibi geziyorsun.
Sen rehber gibi anlatıyorsun. Hocam şu duvar niye boyalı? O zaman boya yoktu ki. Açıklar mısınız sayın rehber bey?
Nasıl ya?
O zamanlarda boya yoktu. Bu boya nereden geliyor?
Taşın rengi.
Boya reis o.
Yağmur yağıyor. Abi yağmur. Çatısı yok evlerin ha.
Soruya cevap veremediğim için konuyu değiştiriyorum.
Aa, bu mu kilise acaba?
Kilise çanı olması lazım.
Nereden?
Aşağı aşağı. Aşağı lan.
Var mı yok?
Bakacağım.
Arkadaşlar karşıdaki evlerin sık ve güzelliğine bakar mısınız? Tepeye kurmuşlar.
Kiliseyi ararken çok yukarı çıkmıştık ve yolu kaybettik. Neyse ki hayvanların oluşturduğu patikadan ilerleyip düz yolu bulabildik.
Arkadaşlar biz tabii ki de kaçak girince dağlardan falan geldik. Normalde böyle bir yol varmış burada. Biz hep soru yapıyoruz ya, neden böyle?
Çünkü manyak olduğumuz için.
Aman ya.
Kendimizi eleştirirken çok garip bir şey fark ediyorum.
Ama şuraya bir şey yazmışlar. Hope. Yazmayın be. Yazınca ne geçiyor elinize?
Şu pencereden biri mi bakıyor lan?
Ne?
Mustafa'nın bu söylediğini ilk orada duymadım. Yoksa videonun geri kalanını pencerelerden uzak geçirirdim.
Aşağı inek ya yeter.
Aşağı inek valla. Ne bitmez köymüş ya. Burası da sanırım köylülerin kullandıkları merdivenmiş eskiden. Belli oluyor değil mi abi merdiven oldu?
Tabii.
Merdivenler o kadar uzundu ki aşağı inerken hepinizin düşündüğü o şeyi düşündüm.
Yıllardır kullanılmıyor ya.
Evet.
Yani burayı değerlendirseler daha güzel olmaz mı ya?
Bizim ülkede ne değerlendiriliyor ki? Burası değerlendirilsin.
Aynen öyle.
Baksana her yer dengesiz.
Harabe gibi.
Ama yani biz değerlendirmiyoruz. Onlar kendi kendine değerleniyor.
Değil mi?
<laughs> Düşün.
Şurayı turizme kazandırsalar, inan var ya buranın geriliğiyle şuraya bir yeni bir şehir kurarlar.
Bak Peru'da mı ne bir yer var. Böyle yine bu tarz kalıntılar. Dünyadan her yerinden adam gidiyor. Belki Peru halkı sadece oradan besleniyor yani. Bizim de böyle şeylerimiz var ama biz hiç kullanamıyoruz.
Aşağıdaki evlere iyice yaklaşmıştık ve köpek sesleri geliyordu.
Bekçilerin köpeği olmasın.
Yani olabilir.
Köpek saldırırsa bir tane evin çatısına çık abi direkt. Sessiz konuşalım o zaman ha. Uzunca merdiven bitti.
Lan milletin evine niye tutuyorsun ışığı? Birileri yaşıyor.
Birileri yaşıyor.
Hadi seni. Taş kağıt makas oynamayacağız, sen gideceksin. Ben kameramanım, her zaman arkada kalırım. Bak burada yazıyor zaten. Yazıyor. Ziyarete kapalıymış. Oo! Kurbağa var, üstüme atacak lan sen.
Hani?
Yerde görmüyor musun? Lan az da üstüne basıyordun lan hiç.
Arkadaşlar şuraya bak. Kiliseyi bulduk. Kiliseyi bulduk. Atlıyorum. Atla. Abi. Oha. Arkadaşlar normalde burası ziyarete kapalıymış ama atla atla. Arkadaşlar burası kilisenin hocasının, yani papazın zil mi çaldığı yer, yukarı çıktığı yer. Şimdi yukarı çıkacağım, bakalım ne varmış görelim. Gel abi. Abdestli olmasan bir şey olur mu ya?
Aktif değil ya, bir şey olmaz.
Tamam. Gel gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Şş. Nasıl? Oha, şu manzarayı alıyor mu? Şurayı alıyor mu abi?
Bence çok durma ya, burada görmesin.
Tamam hadi hadi. İçeri giriş var mı ya? Evet evet arkadaşlar. İçeri girebileceğiz sanırım. Aa yok.
Mozaiklere bak.
Aa, mermerler hala duruyor. Arkadaşlar bu kilise gerçekten devasa bir kilise.
Kapı kilitli ama.
İçeriye gelsene.
Açılıyor, kilidi yok. Açılıyor, kilidi kaldır bak aşağıdan. Sert sert.
Yok ya
Git öne doğru git.
Yapar Saran puf yapar.
Paslanmış bunlar.
Neden kapattılar acaba içeriği?
Buraya şey yapmışlar. Kaynak yapmışlar. İçeride bak ne var lan?
Ne var?
Gördün mü?
Oha, oha. Bak bak merdiven var orada.
Fotoğraflar nasıl görüyor musun?
Evet.
İçeri girmemiz lazım. İçeri girmemiz lazım. Gel çık.
Abi, şu İsa'nın fotoğrafları mı onlar?
İçeri girmek için arka bahçede bir yerler arıyoruz.
Oha, heykellere bak. Abi saati göster.
3.
3'te neredeyiz?
Ozan, o merdivenden çıkak mı yukarı?
Ne?
Merdivenden yukarı çıkak mı? Şurada merdiven vardı.
Çık oradan.
Her yeri kapatsalar da biz son şansımız olan merdivene bakacaktık.
Hep kaynak yapmışlar. Of ya. Arkadaşlar söz verdiğim gibi kiliseyi buldum ama içine giremiyoruz.
Maalesef giremedik ve çok ses yaptığımız için hızlı bir şekilde çıkıyoruz.
Elimizden geldiğince bu terk edilmiş Kayaköy'ü sizlere tanıtmaya, göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Şükür yakalanmadan çıktık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Efsane çılgın içeriklerle geliyoruz bakın YouTube Türkiye'ye. 2025'te 1 milyon olacağız. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Abi sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi karnımızı doyurmaya gidelim.
Aç mısın?
Acıktım.